Sevgili dostlarım, bugünkü şiirim Demet Akyürek'ten. Şiir Geçmemiş Anne. Yarım kalmış baharların yangınında yaşadık biz. Ağıtlar yaktık giden sevgililere. Hiç baharlar yaşamadık sevdiklerimizle. Öpsen, öpsen geçer mi şimdi anne? Anne, taş duvarlar ürdük yüreğimize. Çatı bile yaptık o duvarlarımıza. Kırdık tüm hayallerin pencerelerini. Öpsen, öpsen geçer mi acılarım anne? Maksimum sevgi verdik değmeyen yüreklere. Hep ağlayan biz olduk. Tüm yağmurları biriktirdik gözlerimize. Önceden, önceden öpünce geçiyordu annem. Kitaplar yazdık, anlatamadık sevgilerimizi. Şiirler yazdık değmeyen sevgililere. Evlat bile dedik, bağrımıza bastık. Artık, artık öpsen de geçmiyor acılarım anne. Çocuktuk, her şeye inanırdık. Sarılınca huzura dolardık. Öper okşardın, geçerdi tüm acılarımız. Artık, artık neden öpsen de geçmiyor anne? Biz de mi eskidik anne? Yoksa hep mi yarım kaldık? Yandık, kavrulduk, çok yaralar aldık. Öpsen de, öpsen de geçmiyor acılarım anne. Yarım kalmış baharların yangında yaşadık biz. Geçti sandık bitmeyen acılarımız. Kanadını ömrümce anlayamadık. Geçti sandık acılarımız geçmemiş. Hiç, hiç geçmemiş anne. Hiç geçmemiş anne. Geçmemiş anne. Şiir Demet Akyürek. Yorum Can Dost. Adnan Yoğurtcu.